Uzman Coin'den herkese merhaba, ben Simay Ergin. Tarih yirmi bir Kasım Cuma. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Kripto paralarda düşüşler dün de devam etti. Bitcoin nisan ayından beri ilk defa seksen altı bin dolara geriledi. Düşüşte beklenenden güçlü gelen istihdam verileri ve devamında Fed Yönetim Kurulu üyesi Lisa Cook'un açıklamaları etkili oldu. Cook, hisse senetlerinde değerlemelerin yüksek olduğunu ve bu durumun sert düşüş riskini arttırdığını söyledi. Cook'un sözleri hem hisse senetlerinde hem de kripto paralarda değer kayıplarına yol açtı. iki bin on bir yılından bu yana Bitcoin'lerini elinde tutan bir balina bir nokta üç milyar dolarlık satışla tamamını nakde çevirdi. Arkham'ın sağladığı verilere göre Owen Gunden adlı yatırımcı Ekim ayının sonlarından bu yana kademe kademe yaptığı işlemlerle on bir B T C sattı. Son olarak dün kripto para borsası Kraken'e iki yüz otuz milyon dolar değerinde B T C transfer ederek nihai satışını gerçekleştirdi. J P Morgan analistleri Michael Saylor'ın şirketi strateji konusunda önemli bir uyarıda bulundular. Analistler hazırladıkları son raporda stratejinin M S C I U S A ve Nasdaq yüz gibi endekslerden çıkarılma tehlikesi altında olduğunu yazdılar. Hesaplamalara göre bu gerçekleşirse strateji hisselerinde milyarlarca dolarlık satış görülebilir. Söz konusu kararın on beş Ocak'a kadar alınması bekleniyor. Ethereum alımları yapan ve Nasdaq'ta işlem gören F G Nexus şirketi bu kez sattı. Şirket on bin dokuz yüz yirmi iki adet E T H'yi hisse geri alımı yapmak üzere nakde çevirdiğini açıkladı. F G Nexus'un rezervinde kırk bin adet E T H kaldı. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftaya yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.